Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizinle marketten aldıklarımı göstereceğim. Öyle ışığı açıp da geldim. Yoruldum. Arkadaşlar markete falan gittim. Öyle eve geldim. Bir de kargolarım gelmiş. Kargo açalım birlikte. Kargolarımızı açalım. Benim şöyle bulutlu bir maket bıçağım var kargolar için. Evde yokluğunu <laughs> hissettiğimiz bir kağıt bant aldım arkadaşlar. Lazım oluyor çünkü. Bir de biz şey yapacağız. Belki mutfağı da boyayabiliriz. Biliyorsunuz bizim evimizde bir boya macerası oldu. Duvardan da anlarsınız. Bir önceki video hatta boyamayla ilgili falandı. İzleyenleriniz varsa. Çok güzel paketlemeleri ama açılmıyor ya. O kadar çok paketlemişler ki açamıyorum. Servet'in bir tane matkabı var. Daha önce almıştı onu geçtiğimiz yıl. Ama matkabın uçları yok arkadaşlar. <laughs> Matkapta hiçbir uç yok. O yüzden kullanamıyordu. Şöyle bir set aldık ona. Bosch'un. Hepsi oluyor dedi bana bütün markalar. Umarım oluyordur. Zorundayım valla. Hem vidalama uçları var burada. Bütün vida uçları var. Büyüklüklerine göre. Hem şöyle başka şeyler de var. Uçlar ne işe yaradığını kesinlikle bilmiyorum. Bu tarafta da duvarı delmek için olan delme uçları var. Bir sürü boy var yani. Ben hiç anlamıyorum. Şöyle renklerine göre de ayrı. Renklerin ne anlamı var onu da bilmiyorum. Sadece siyah ve şu olanlar, yani şu ve şu uçlar olanlar, böyle onlu falan olanları 300 liralardaydı. Sonra baktım böyle bu uçlardan da almak istiyorum. Çünkü biz mutfak masamızı falan monte ederken zorlanmıştık. Öyle bir şey olmasını <laughs> istemiyorum, yine zorlanmayalım diye. Bu uçlardan da almak istiyordum. İkisini birlikte alırsam böyle 550-600 liralara geliyordu. Bu komple hem vidalama hem bu kısmı da var. Yani bunlar yoktu, ne işe yaradığını bilmiyorum. Şunlardan farkı ne onu da bilmiyorum. Ama bunlarla falan hepsi birlikte 530 liraydı. Şöyle minik kendi kompakt bir paketi var. Bence güzel. Bizim makineye Servet uyumlu olduğunu söyledi dediğim gibi. Umarım uyumludur. Hani nasıl kullanıldığını bile bilmiyorum. Yani şunu şöyle gördüğüm şey şu. Bunların ucu küt. Bunların uçlarında sivri bir şeyler var. Şunların ucunda hiç yok yine. Bunlar küt uçlu. Bunda da sivrili ucu. Şöyle göstereyim.
Valla bilmiyorum. İsteyenler bana Instagram'dan yazsınlar ya da yorumlarda yazsınlar. Ben size linkini bırakırım meraklılarına. Servet'le birlikte seçtik. O uyumlu olduğunu söyledi. Ben bu modeli beğendim. Alıyorum dedim. O da baktı biraz. Sonra dedi ki evet bu güzelmiş, bunu alalım dedi. Ben bayağı bir incelemiştim. <laughs> Öyle bayağı bir araştırıp da aldık. Bugün LC Waikiki'ye gidince şöyle kupalar aldım arkadaşlar. Ben geçenlerde bir şey aldım. Bir tane almıştım ama kupa almıştım yılbaşından önce Mr. DIY'dan. Öyle ofiste öğlen yemeğe çıktığımızda Doğa'yla birlikte arkadaşımla Mr. DIY'ye girmiştik bir. Oradayken kupa almıştım yılbaşı temalı. Bir tane aldım ama. Çünkü bütün kupalar aynı ve hani tek bir desen. Onda bir tane alayım, arada içeriz dedim. Servet dedi ki bana neden almadın? Hani niye iki tane almadın? İkimiz de aynı anda içerken hani ikisi de aynı güzel olsaydı. O yüzden iki tane <laughs> bu kupadan aldım. Bunlar indirime girmişti. 150 liraydı bu arada. Yani 150 lira bence çok iyi bir fiyat. Şöyle gold, siyah, beyaz. Tam benim sevdiğim renkler ve gold böyle. Şöyle altı da şöyle, büyüklüğü ve içleri de böyle. İkisi de aynı. Kırık var mı diye kontrol ettim. Yoktu. Bunları Servet geldiğinde onu da gösteririm. 150 liraydı bu arada. Şöyle indirime girmişti. A101'e geçiyorum. Bizde şu askıların 10'lu mu 20'li mi ne satılıyor herhalde. Trendyol'dan almıştım daha önce. Züccaciye'den almıştım. Aynısı. Bunlar incecik olanlardan. Altılı bunlar 30 liraydı. A101'e gelmiş. Yapısı bir tık daha farklı gibi. Bir tık daha dandik gibi <laughs> diyeyim yani. Altılısı da 30 lira. Bence çok iyi fiyatı. Ondan şöyle iki set aldım. 30 liraydı fiyatları. Şöyle bir tane suluk aldım kendime. Bunun fiyatı 80 liraydı bu arada. Bu Starbucks'ın termoslarına benziyor aynı. Plastik böyle cam görünümü. İçi de hani görünebiliyor. 80 liraydı. Bunun moru falan da vardı bu arada. Ben bu rengini tercih ettim. Bir de şöyle tepsi aldım arkadaşlar. Fırında biliyorsunuz bazen tepsiye sığmıyor. İkinci bir tepsi kullanmak gerekiyor falan. Veya da küçük bir şey yapıyorsanız balık işte ya da iki kişiyken mesela kocaman tepside yapmak istemiyorsan falan kullanmak için bunu aldım. Neler aldım, fiyatlarını falan hepsini göstermiş olayım size. Herkese yeni bir sabahtan. Biliyorsunuz dün aslında dün değil birkaç gün önce çekmiştim. Marketten ve LC'den neler aldım göstermiştim size. Az önce bir tane Reels çektim. Hazırlık Reels'ı gibi.
Instagram'da paylaşacağım. Hani makyajımı sonunu, hani rujumu falan gösterdim, kazağımı gösterdim, işte takılarımı taktığımı falan, saçlarımı nasıl yaptığımı gösterdim. Ben böyle nasıl diyeyim, jilet gibi şeyi çok seviyorum, topuzu. Saçlarımı örmüştüm. Normalde vakmaşa yapacaktım ama kahküllerle çok sevmiyorum. Yani kahküllerimi bir de dün kısalttım <laughs> duş alınca. Sonra böyle örgü de çok kabarık oldu falan. Örgüme köpük sürdüm. Böyle şey olsun diye köpük, yağ böyle karışık sürdüm. Köpük de çok sert yapıyor çünkü. Yumuşak ama <laughs> bazı yerleri de sert şu anda. Şöyle bir saç oldu. Örgülü. Ve spreyle birlikte topladım. Bazen sprey, bazen köpük, bazen Schwarzkopf'un Osis diye bir tane şeyi var. Gamı var böyle. Bazen onunla, bazen onun köpüğüyle. Yani böyle o an kolayıma ne geliyorsa. Bugün kolayıma mesela şey geldi. Sprey sıkmak geldi. Aslında saçlarım da temizdi. Daha dün <laughs> akşam yıkamıştım ama böyle bu şey kahkülle vakmaşayı uyduramadım. Yani sevemedim bugün. Normalde aslında bir iki defa yapmıştım. Güzel olmuştu kahkülle birlikte. Ama bugün sevemedim. O yüzden şey yapamadım. Öyle kullanamadım. Toplamak istedim. İlk baş yarım toplayacaktım. Sonra baktım böyle aşağısı yine çok kabarık duruyor. Dedim iyice köpükle bunları birleştireyim. Şöyle. Sonra da şey yapayım. Biraz da yağ sürüp toplayayım. Topladım güzelce tarayıp sıkı bir şekilde. At kuyruğu yaptım. Böyle kabarık oldu. Hoşuma gitti bu arada. Ama bayağı bir yağ <laughs> sürdüm. Böyle elime yağ geliyor dokunduğumda. <laughs> Ama güzel oldu bence. Hiç dışarı çıkarken böyle tamamen toplamıyordum at kuyruğu yaparak en azından. Yarım topuz yapıyordum ama at kuyruğu yapmıyordum. Bu at kuyruğu da nasıl diyeyim, kabarık olduğu için sanki böyle baktığınızda yarım topuzmuş gibi de duruyor ama normal aslında at kuyruğu yaptım yani. Tamamen topladım aslında saçımı. Bu şekilde. Nasıl buldunuz siz? Siz de yorumlarda yazın nasıl bulduğunuzu. Şimdi dışarı çıkacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir planımız da yok. Aslında ben boya almıştım. Şu duvarı boyayacaktım. Ama şey yapamadım. Servet yorgun. Onun da iznini harcamak istemedim. Mutfak temizliği <laughs> yaptım bugün, onu da göstereyim. Sabah patates kızarttık, krep yaptık falan filan. Bu ocak demirlerini, şu üstlerini falan da çıkartıp sildim her yerini. Sonra sildiklerimi oraya geri taktım. Şu patates kızarttığımız yağ. Bunu böyle birkaç kere kullanıp şöyle 3-4 kere falan sonra o tencereyi komple cifliyorum ve tertemiz oluyor. O tencere zaten çok küçük aslında, çorba tenceresi gibi ama yani çorba için bile kullanmıyorum. Sadece kalan yemekler için belki kullanılabilirdi yani. Öyle.
Burada da demirleri falan yıkadım hepsini. Aslında ben geçenlerde şey çekmiştim ya. Fırın temizliği. Koyuyorum makineye. Makinenin deterjanını hep böyle kapağı sabitlediğim bir şöyle şey var. Kap. Onun içerisinde kalıyor. Hemen kapağı açıp kolayca koyabiliyorum. 3 saatlik programda açıyorum bu arada. Benim makinem kaç programlı? 6 programlı galiba. Şimdi lavabonun içerisinde akıtırken çekeyim size. Göstereyim. Biraz daha sıkayım. Böyle. Zaten tertemiz olmuş içerisi de. Şu an bembeyaz olmuş. Sıcak su tarafıyla yapıyorum ben. Şöyle. Şu süngerleri kullanmayı seviyorum bu arada. Siz hangi süngerleri kullanıyorsunuz? Sarı olanları sevmiyorum. Bu süngerler hem çok uzun süre gidiyor hem de çizmediği için böyle benim hoşuma gidiyor. Diğerlerine göre daha kullanışlı buluyorum. Diğerlerinin üzerine sürekli bir şeyler yapışıyor. Sarı olanların. Buna hiç yapışmıyor. Böyle lavabonun içinde tertemiz olmuş oldu. Son olarak ben ellerimi de yıkayıp artık mutfaktan kaçıyorum. Mutfak mis olmuş oldu. Size bir de son olarak şeyi göstereyim şuradaki. Sabunluğumu göstereyim, setimi. Sıvı sabun, çamaşır suyu ve bulaşık deterjanı var. Yanına telini koyuyorum. Ekstra bir süngerlik almanıza gerek yok. Böyle. Zaten şu şeyle birlikte geliyor bu. Merak edenler varsa linkini bırakırım. Bana Instagram'dan yazmayı unutmayın sakın. Bir de videolarda çıkıyordur. Mutlaka görmüşsünüzdür videolarda. Şurada iki tane poşet var. Onların içerisinde benim iki tane çaydanlığım var arkadaşlar. Ama biz çaydanlık kullanmıyoruz. Kullanmamamızın nedeni de ben damlattığı için ikisi de kullanmak istemiyorum. Çünkü hep bir yer kaplıyor o. Bir süre kullandık evlendiğim dönemde. Böyle birkaç ay falan kullandık. Ama sonrasında yani tezgahın üzerinde sürekli bir yer kaplıyor. Yani çok sık çay demlemiyoruz. Hafta içi özellikle. Zaten sadece hafta sonu kahvaltı yapıyoruz. Yani ikimiz de çalıştığımız için. Genelde akşamları kahve, bitki çayı, o tarz şeyler içiyoruz. Ama sürekli <laughs> çaydanlık ocağın üzerinde kalıyordu. Ve böyle yemek pişerken falan üzerine bir şeyler sıçrıyor falan. Sonra ben onu temizlemek zorunda kalıyorum falan. Böyle kendime resmen yüktü o. Ve damlatıyordu da.
Çok sık da kullanmadığımız için. O yüzden çay makinesini kaldırmayacaktım. Çünkü sürekli ben su kaynatıyorum yemeklere, pilavı bilmem ne, her şeyi su koymak için ben kettle'lı kullanıyorum. Onun üzerinde demliyoruz. Bence daha pratik. Hiç çaydanlık almama gerek yokmuş. Çünkü yani belki birkaç ay kullanmışımdır çaydanlığı. Yani evlendiğim zaman. Eylül'de evlendim biliyorsunuz. Ocak ayında falan en kötü bıraktım desem neredeyse bir yıldır çaydanlıklarımı kullanmıyorum. İkisi de yukarıda duruyor. Tozlanmasın, bir şey olmasın diye çöp poşetlerine sardım. Hani pislenmesinler diye. Çok böyle kalabalık bir misafir gelirse falan iki tane çay demlemek için, hani çay biterse diye, o zaman büyük olanını indiriyorum. İki tane çay demleyebilmek için. Ama o da bir kere mi oldu? Öyle bir şey yani. O kadar bile değildir belki yani. Öyle. O yüzden ben kullanmıyorum çaydanlıklarımı. Sizlerde durum nasıl? Siz de mutlaka yorumlarda yazın bana. Abone olmayı da unutmayın. Video bitmiş değil, devam ediyor. Dışarıda da çekmek istiyorum size. Bugün unutmasın. Ama dışarıya çıktığımda hep unutuyorum. Özellikle Servet varken bu sohbet muhabbet öyle geçtiği için arabada da orada da çekmeyi unutuyorum. Böyle elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Böyle uzun zamandır da çekmediğim için neredeyse bir senedir video çekmemiştim. Mesela biz şeye gittik geçen yıl. Bayramda, Nisan'da işte Çanakkale'ye falan gittik Servet'le. O zaman çekmedim bile yani. Balıkesir'e, Çanakkale'ye falan gitmiştik ve hani hiç aklıma gelmedi. Normalde bir yerlere gittiğimde hep benim aklıma gelir. Hani bol bol fotoğraf, video çektik hani ama Reels olarak falan çektim. Yani video olarak hani YouTube için hiç çekmedim uzun zamandır. Yani mesela Mia ilk geldiğinde Mia'yı tanıtan bir hani nasıl sahiplendik diye bir video yapacaktım. Onu yapmadım diye hatırlıyorum. Yapmadım sanırım. Yani çok uzaktım. Uzun zamandır gerçekten hiç YouTube'la alakam <laughs> yoktu. Normalde hani 90 gün içerisinde 3 tane video yüklemeniz lazım. Öyle bir şartı var YouTube'un. Hani 3 ayda en az 3 video hani yüklenmesi gerekiyor. Ya shorts ya normal video. Öyle bir şartı var. Onları bile hiç umursamadım bile yani. Öyle. Ama artık geri döndüm. Bunlar da bize anı diye düşünüyorum. Özellikle gezip gördüğümüz yerler. Yani o İtalya videolarımı falan şu an ben çok severek izliyorum.
Yani ve mutlu oluyorum izledikçe. Yani o yüzden <laughs> bence şey yapmak, böyle videolar çekmek falan güzel. Herkese de tavsiye ederim bu arada. Şu anda beni izliyorsanız bile. Hani bu anları imkanınız varsa eğer çekebileceğiniz bir ekipman, bir şey. Ben telefona çekiyorum mesela, bir kameram yok. Umarım 2025 yılında bir kameram olur. Kamera istiyorum. Çünkü telefonumun şarjı yetmiyor. Hafızası yetmiyor. Telefondan bilgisayara aktarmak, orada düzenlemek falan böyle o kadar zor oluyor ki. Yani gerçekten beni çok zorluyor. O yüzden şey istiyorum, bir kamera olsun. Kameradan işte bilgisayara aktarıp orada düzenleyeyim. Hani videolar için ayrı bir düzenleyeyim. Kameram olsun istiyorum gerçekten. Böyle bir sürü fikirler var kafamda <laughs> yani. Mia da durmuş burada beni izliyor. Size Mia'yı göstereyim. Ben burada camın önüne geldim <laughs> sizinle konuşmak için ve o gelmiş burada beni izliyor. Dinliyor beni. Beni hiç yalnız bırakmıyor ya. Selamlar arkadaşlar. Biz şimdi Servet'le biraz yürüyüş yaptık sahilde. Bayağı bir yürüdük hatta. Bakayım. Saatim kapandı. 40 dakikaydı en son işte. 100 kalori yazıyordu hatta. <laughs> Öyle biraz yürüdük sahilde. Hava aldık. Hem sohbet ettik falan. Güzel bir yürüyüş yapmış olduk. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Ama nereye gidiyoruz belli değil. Karar vereceğiz yolda giderken. Öyle. Arkadaşlar biz arabayı yıkamaya geldik. Şu an çok karanlık burası. Aslında karanlık değil de arabanın içi karanlık duruyor. <laughs> Çok komik. Ama bu çok komikmiş. Böyle dışını köpüklüyor. Hatta şuraya geldi neredeyse. Öyle yıkayacak ve gideceğiz. Bayağı güzel köpürdü. Sonra içini falan silerim dedik. Aslında yıkamaya verecektik. Yıkamada da gittik. İki yere gittik. İki yerde de yetişememişiz. Kapatıyorlardı. Yani yıkama yapan kişiler, elemanları şey çıkmış. O yüzden yıkatamadık. Araba da çok tozlu. Hafta içi de hiç vakti olmuyor Servet'in. Hafta içi de böyle bütün bir hafta yine kirli kalmasın diye arabayla işe gittiği için bayağı yıkanmaya şu an çok ihtiyacı var yani arabanın. O yüzden şu anda böyle kendimiz yıkayacağız mecburen. Yıkamaya verip de yemek yeriz diyorduk. Çünkü hemen yakınında yemek yediğimiz bir yer var.
Oradan yemek yeriz dedik. Ay, şey olmadı. Yıkamaya veremedik ama sushiciye gittik. Sushiko vardı orada. Hafta içi evde duvarı kendim boyayacağım. Bugün normalde boyayacaktık ama yani Servet'in de tek izin gününü harcamak istemedim. Çünkü boyamak böyle kurumasını beklerken falan en az 1,5-2 saatimizi alırdı. Tek bir duvar olduğu için çok uzun sürmez ama 1,5-2 saat kesin sürerdi. Ben dedim ben boyayayım. Bugün çıkalım dışarıya. Birlikte vakit geçirelim dışarıda, yürüyüş yapalım. Hava da güzel. Çünkü kaç gündür hep yağmurluydu. Bugün hava çok güzeldi. Şansımıza. Dışarıdan da böyle yıkama sesleri geliyor olabilir. Yan tarafta yıkama yapıyorlar. Öyle. O yüzden Servet'in izin günü boşa gitmesin dedim. Tek bir duvar zaten. Bantları yapıştırıp ben boyarım dedim. Sadece televizyonu sökemem ben yerinden. Onu yapıp hani eşyaları çekip öyle bırakacağız. Sonrasında yarın ben boyayacağım kendim tek başımayken. Akşam gelince Servet'te televizyonu yerine geri takarız birlikte. Öyle. Size de böyle bir bilgi vereyim dedim. Bu videonun devamında evi nasıl boyadığımı göreceksiniz. Yemek yerken de hiç aklıma gelmedi çek. Öyle işte.